Bir imza, bir sözleşme ya da tek bir karar hayatınızı değiştirebilir. Peki siz gerçekten haklarınızı biliyor musunuz? Hukuk karmaşık değil, doğru anlatıldığında herkesin anlayabileceği bir rehberdir. İşte biz tam da bu rehberliği sunuyoruz. Gündelik hayatta karşılaştığımız hukuki sorunlar çoğu zaman bilinç eksikliğinden büyüyor. Oysa doğru bilgiyle herkes kendini koruyabilir. Herkesin hayatında en az bir kez bu YasalMı diye sorduğu bir an olmuştur. İşte biz de tam olarak bunu konuşuyoruz. Hukuk karmaşık, anlaşılmaz ve sıkıcı olmak zorunda değil. Biz herkesin kendi hakkını savunabileceği bir dünya için buradayız.